Tunceli'de pazar gününden bu yana haber alınamayan iki kardeşi Munzur Vadisi Milli Parkı'nda arama çalışmaları devam ediyor. Ekipler araçları nehir kenarında bulunan kardeşleri hem suda hem de karada arıyor.
Dağ sarımsağı toplamaya gittiler. Bir daha dönmediler. Ekipler kayıp iki kardeşi bulmaya çalışıyor. Mehmet ve Bozkurt Aydemir Elazığ'dan bir doğalgaz şirketinde çalışmak için Tunceli'ye geldi. İki kardeş pazar günü ortadan kayboldu.
Elazığ'dan Tunceli'ye çalışmak için gelen iki kardeş hafta sonu dağ sarımsağı toplamak için Munzur Vadisi Milli Parkı'na gitti. Araçlarını Munzur Nehri'nin kenarına park eden iki kardeşten o günden sonra bir daha haber alınamadı.
Kardeşleri aramak için AFAD, jandarma, dalgıç polislerin katılımıyla arama çalışması başlatıldı. Aydemir kardeşlerin aracı Munzur Nehri kenarında bulundu.
Suya girdiklerini pek düşünmüyoruz. Yüzme falan bilmezler. Dağa çıktılar, herhangi bir yabani hayvanla mı karşılaştılar veya başka bir şeyle mi karşılaştılar, orasını bilmiyoruz tabii.
Kayıp kardeşler hem karada hem de suda aranıyor.